Feride ben seni beklemeyeyim çıkayım. Lütfü yok. Rıza yalnız kalmasın.
Necati bir şey unutmadın mı?
Hiç unutur muyum? Hırbın eyvallah.
Hayatım öpücük değil, sandık.
Yani ben ne yapayım şimdi sandığı sabah sabah nereye götüreyim?
Ay bilmiyorum, git kömürlüğe mömürlüğe koy.
Ya o kıymetli bir şey kömürlüğe konur mu kızım?
Demek içinde kıymetli bir şey var.
Ya canım kıymetli dediğim sandığın kendi kıymetli, değerli, antika. Ben onu ta Çankırılardan getirdim.
Demek içindeki de Çankırı'dan geldi.
Hadi bana eyvallah.
Necati, ben çok ciddiyim. Ya bu sandığı alır evden götürürsün ya da akşam eve gelemez.
Ya bu sandığın sana ne zarar var Allah sen?
Var, psikolojimi bozuyor.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. İşte benim psikolojim bozulacak.
Hayatım hala açmak için bir şansın var. Necati.
Efendim.
Hala açmak için bir şansın var diyorum.
Duydum.
Babacığım, nereye götürüyorsunuz onu?
Bilmiyorum kızım.
Aa, niye götürüyorsunuz?
Feride Hanım'la geçinemiyorlar.
Babacığım içinde ne var diye ben de merak ediyorum yıllardır.
Bunun içinde ne var biliyor musunuz? Gulyabani.
Ay ben sandığı açsın diye al bunu götür evden dedim. Bu almış hakikaten götürüyor.
Gitti mi bir daha da gelmez.
Oldu anne, deli edecek bu adam beni.
Ay kızım İzmir'e gitmiş işte, bir iki gün içinde döner. Annesini görmeye gitmiş, ne yapsın?
Niye beraber gitmiyoruz? Niye bir teklif bile etmiyor? Ayrıca oraya gittikten sonra mı haber verilir?
Acil olarak gitmiştir belki.
Anne, şu adamı savunma artık. Ya başka bir kadın var ya da yine bir iş çeviriyor. Ben artık dayanamıyorum. Gelsin konuşacağım, boşanacağım artık.
Ah hoş geldin.
Hoş gördük canım. Getir oğlum. Rıza getir. Hah, çek şöyle. Koy şuraya.
Ay bunu yine mi getirdin?
Yarın gene götüreceğim.
Ay sen bunu yanında mı taşıyacaksın cüzdan gibi?
Evet. Ne var yani, bir sorun mu var?
Ama hayatım belli ki kıymetli bir şey. Hadi aç şunu da yolda gidip gelirken çalınır malınır sonra bana çatarsın.
Yok seçim sandığı değil o. Çalınmaz, bir şey olmaz. Sağ ol oğlum, teşekkür ederim.
Tamam usta.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Sağ ol, iyi akşamlar.
Ne haber bizim damattan? Gene kayboldu birdenbire ortalıktan.
Vallahi bilmiyorum, İzmir'e gidiyorum dedi. Artık Allah biliyor.
Gitti bizim 50.000.
Efendim?
Ne zaman döner diyorum.
Bilmiyorum.
Rasim Beyleri bizim kafeye götüreyim diyorum. Ne diyorsun?
Ama eski bir Türk sanat müziği solisti olduğuna göre böyle daha ağır bir yere götürmek gerekmez mi?
Ya gerekmez. Bizim kafede de iyi müzik yapılıyordur.
Sen bilirsin.
Tabii.
Ne yemeğimiz var bu akşam? Çok acıktım.
Balık.
Balık mı?
Evet, balık.
Balık.
Ne yani? Şimdi sen manavda kasaptakinden daha fazla para mı kazanıyorsun lütfen?
Evet hayatım. Çünkü artık kendi işimin patronuyum. İstediğim zaman istediğim taktikle çalışıyorum.
Hain evlat.
Bir şey mi dedim baba?
Hain dedim. Kötü bir şey mi dedim? Feride! Hadi kızım bekletmeyelim Rasim Beyleri.
Ah!
Ne oldu kızım sana?
Karnım çok ağrıyor anne.
Oo, sana.
Oğlum daha demin bir şeyin yoktu. Ne zaman ağrı çıktı?
Bilmiyorum baba. Bak ateşim de var.
Bakayım. Yok yok ateşi falan yok canım.
Vallahi var.
Gel bakayım kuzum. Gel bakayım anne. Yok be bana göre de normal ateşi. Ne oldu sana bakayım kuzum?
Sen nereye gidiyorsun dede?
Canım Antalya'dan bir arkadaşım geliyor da bunu yemeğe götüreceğim çocuğum.
Gitme dede, çok hastayım.
Ay canım ertelenemez bir yemek ama bu. Var başka zaman olsa gitmem biliyorsun.
Dede ne olur gitme, yanımda kal.
Abi bebeğim annem babam var.
Ben seni istiyorum dede. En iyi sen bakıyorsun.
Oh canım benim.
Ben hazırım.
Hadi bakalım.
Ne olur gitme dede. Lütfen yanımda kal.
Selam.
Aa Kerem, senin ne işin var burada?
Kol bastı sizi bozmasın beyefendi.
Popüler kültürü her zaman yakın markaj altına almışımdır. Yani bugününü analiz edemeyen insan yarınına hakim olamaz.
Gene geldi iki tane enten dantel laf etti ya.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk oğlum. Kolay gelsin kızım, kolay gelsin. Yerimiz nerede?
Söylediğin gibi baba en önde.
İnşallah. Kızım bu ne kalabalık maşallah, müşteri çok.
Evet efendim, özel bir gece.
Ha, bize Esena mı geliyor, İnci Çaylı mı geliyor, kim geliyor?
Yok babacığım, başka biri.
<laughs> Sürpriz sanatçı var herhalde. Ha? Hadi bakalım hemen. Telaşlı çocuklar da. Alkış.
Hoş geldiniz, şerefler verdiniz bu güzel geceye. Gerçekten çok güzel bir akşam olacak. İlk defa burada sahne alıyorum. Hazır mıyız? Haydi bakalım başlayalım. Canlı biraz. Eller. Arka taraf.
Ya niye gerçekleri söylemiyorsun? Adamı da getirdik oraya. Arkadaşıma da rezil oldu.
Babacığım böyle şeyler yapmaya mecburuz müşteri çekmek için.
Çekmeyin böyle müşterileri. Ben öyle atlayan zıplayan müşteri istemiyorum. Sen ne dedin bana? Baba bize bir yer aç, arkadaşlarını getirirsin, havanı atarsın demedim mi? Al getirdik arkadaşı, havamız battı. Ne hava atması?
Çocuklar keşke önceden söyleseydiniz, başka yere götürürdük.
Benim de çok geç haberim oldu vallahi Feride Hanım.
Tamam baba, bir fikrim var. Bir daha sen geldiğin zaman Üsküdar Musiki Cemiyeti'ni getiririz.
Hı, bak şimdi bana sitem ediyor, fikri varmış.
Ay tartışmayın canım, olmuş bitmiş bir kere, tamam.
Evladım sen lisede o kadar müzikle uğraştın, dersler aldın, konserler verdin, biz geldik seni alkışladık. Kendin çıkıp söylesene.
Baba yani...
Niye baba, niye parayı kaptırıyorsunuz bu adamlara? Paranın şimdi kıymetli zamanı, para kaptırılır mı böyle?
Haklısın da ben onları yaparken lisedeydim. Yani şimdi sahneye çıkacak kadar iyi değilimdir herhalde.
Olur mu canım, bisiklete binmek gibidir bu, yüzmek gibidir, unutulmaz. Hemen hatırlarsın, biraz ders çalışırsın, başarırsın. Çıkar söylersin şarkını. Yoksa bak ben çıkar söylerim.
Aa, yok daha neler Necati, bu yaştan sonra sen sahnede. Aa.
Niye? Dünya Evi programında şarkılar söyledim, seni tavladım. O zaman bir şey demiyordun.
Tamam işte, sen evde sadece bana şarkı söyle, sahneye çıkma.
Ay, evet babacığım, bence de. Yani siz çok ağır okursunuz.
Bence de baba. Ben çıkarım, sen yorulma.
Ha bak hele şükür. Aklım başına geldi.
Bütün bunlar niye oluyor biliyor musun?
Niye oluyormuş?
Karının arkasından iş çeviriyorsun çünkü ondan.
Allah Allah. Sanki sana söyleseydim bunlar olmayacaktı.
Ay, olmayacaktı tabii.
Ya bırak Allah aşkına.
Feride! Feride!
Ne oldu?
Sandık yok. Sandık gitmiş.
Ne oldu Necati?
Sandığım yok Feride. Koskoca sandık ortada yok.
Ay, iyice baktın mı, emin misin?
Eminim tabii canım. Baktım orada olsa görürdüm.
Bir de ben bakayım, sen bazen gözünün önündekini göremiyorsun.
Ha yani koca sandık orada duruyordu da ben görmedim öyle mi? Geç bir de kendin bak.
Bakayım.
İşte buyur bak yok yerinde yok. Yerinde yerler esiyor.
Evet haklısın.
Daha dün dükkandan getirdi kızayla. Ben şuraya kendi ellerimle koydum. Her zamanki yerine.
Necati geri getirdiğinden emin misin?
Aa Feridem eminim tabii canım. Hep senin yüzünden Feride. Hep senin yüzünden. Al götür bu sandığı gözüm görmesin dedin. Ben de götür getir götür getir. Nazar değdi sandığa.
Necati ben sana al götür bunu dedim. Sandıkla ring seferi yap demedim.
Ben bayılmıyorum sandıkla dolaşmaya. Ne zararı vardı sana? Lütfüler nerede?
Bilmiyorum.
Lütfü mü götürdü acaba? Yok canım olamaz. Bu evde o sandığa dokunulmayacağını herkes bilir. Aa, hırsız girdi eve. Eve hırsız girdi götürdü sandığı.
Ay Necati panik yapma ne olur.
Ah be Feridem. Nerede bu sandık Feride? Nerede?
Bu camlar zorlanmamış. Buralarda bir şey yok. Ben gideyim bir de dışarıdakilere bakayım bari.
Bak hayatım bak, kesin hırsız girdi. Yoksa kim alıp götürecek sandığı?
Ya hırsız da kocaman sandığı niye götürsün? Koca sandıkla nasıl kaçacak herif?
Sandığın içinde ne vardı Necati?
Dur Feridem, dur Allah aşkına sorma bir şey şimdi. Gideyim bakayım şu dışarıdaki camlara, kapılara.
Ay Necati söylesene sandığın içindekini artık. Sandık çalınıp gitti, sen hala direniyorsun.
O sandığı bulacağım. Bütün İstanbul'u didik didik arayacağım, o sandığı bulacağım.
Alo, geldiniz mi Feride?
Geldik geldik. Vallahi hemen fark etti sandığın burada olmadığını.
Ne yaptı?
Ay, kapıyı bacayı yokluyor hırsız mı girdi diye.
Söyledi mi içinde ne olduğunu?
Ay inatçı söyler mi hiç? Ama birazdan telefon edip polis çağıracağım. Nasıl olsa polis bey de soracak. Ben de o sayede öğreneceğim sandıkta ne olduğunu.
Ay Feride, hadi inşallah planın tutar. Ya yine söylemezse?
Tabii ki kilidini kırıp bakacağım içine.
Düğme. Hırsız düğmesini düşürmüş olmalı.
Ay Ferideciğim, inşallah kırmana gerek kalmaz da söyletirsin.
İnşallah, inşallah. Ay, Semiha ben kapatıyorum şimdi. Çünkü Necati köpürmüş durumda. Eğer sandığın içindekini öğrenirsem seni hemen ararım, tamam mı?
Tamam canım, hadi bol şans.
Usta çok kızmış mı?
Köpürmüş.
Hadi ya. Bakın Semiha abla, eğer yakalanırsak beni tanımıyorsunuz ona göre.
Ay tamam dedim ya Rıza.
Ne oldu?
Yok bir şey olmadı yani. Bütün kapılar, pencereler kapalı, kilitli yavrum. Nereden girdi bu hırsız? Anlayamadım.
Ay, polise haber verelim, o incelesin ha.
Dur bakalım dur. Telaş etme. Otur bir sakin kafayla düşünelim. Hah, çocuklar geldi. Onlara soralım. İyi akşamlar çocuklar, gelin bakayım ya. Neredesiniz?
Dondurma yemeye gittik babacığım.
Benim sandığı siz mi şey yaptınız?
Ne yaptık?
Yani biz çıkarken siz evdeydiniz. Sandık da evdeydi. Şimdi yok.
Nasıl yok? Niye yok?
Lütfü, sen mi aldın sandığı?
Yok baba, niye alayım ben sandığı?
Hani ben seni dükkana almıyorum ya. Hani beni sinir etmek için almış olabilirsin.
Bir kere beni dükkana almayan sen değilsin. Ben kendim gelmiyorum dükkana. Öyle olsa bile yani o sandığa dokunacak kadar kafayı üşütmedim babacığım ben.
Ayrıca bu evde her şeye dokunurum, o sandığa dokunmam.
Niye Lütfü? O sandığın içinde ne var ki?
Bilmiyorum.
Yoksa eve yine hırsız mı girdi dede?
Bilmiyorum kuzum vallahi. Ben de bilmiyorum.
Bir tek sandık gitmiş öyle mi?
Evet, bir tek sandık.
Allah.
Sandığı alan da şimdi kim bilir kapağını açıp içindekileri tarumar etmiştir.
Tarumar etmek ne demek dede?
Yavrum yani darmaduman, darmadağınık. Hani karıştırmıştır yani, anladın mı?
Dede ya, söylesene sandığın içinde ne var?
Ay yo, ben polisi arayayım canım. Yani kesin eve hırsız girdi. Arayayım arayayım.
Ay bu kaçıncı hırsız? Hii! Ayol benim altın bilezikler gitmiş olmasın? Dur bak.
Peki siz çıktıktan sonra evde kimse kaldı mı?
İşte oğlum var, gelinim var, bir de torunlarım vardı.
Ay yok babacığım, biz saat 9'da çıkıp 11'de geldik.
Kapı pencere zorlanmamış. Yakın bir zamanda anahtar kaybettiniz mi?
Ben kaybetmedim.
Ben de.
Biz de kaybetmedik.
Peki birine anahtar verdiniz mi?
Yok, ben vermedim. Siz verdiniz mi kızım?
Ay yok babacığım, niye verelim ki?
Evde kayıp olan başka bir şeyiniz var mı?
Yok.
Bir tek sandık kayıp yani.
Evet.
Ne var bu sandığın içinde?
Ay Necati söylesene, polis bey soruyor içinde ne olduğunu.
Yani böyle ufak tefek şeyler.
Ufak tefek şeyler tamam da neler? Yani bu bilgi çok önemli değil mi polis bey?
Önemli tabii. İçinde ne olduğunu bilirsek işimiz çok daha kolaylaşır.
Yok canım, önemli değil yani, ıvır zıvır.
Necati'ciğim madem ıvır zıvır vardı niye polis beyleri buraya çağırdık?
Ama sandığın kendisi kıymetli. Feride.
Peki sandığın değerini bilen, sandığı alabileceğini düşündüğünüz birileri var mı?
Evet, buradakilerden başka kimse yok.
Ailenizden birinin alabileceğini düşündünüz mü hiç?
Ay yok canım, niye düşünsün? Yani bu evden kim alır da götürür sandığı? <laughs>
Orası hiç belli olmaz hanımefendi. Biz ne vakalarla karşılaşıyoruz?
Eğer bu ailedense Allah onu benimle karşılaştırmaz.
Şuraya bir imza atar mısınız?
Atayım. Bulunur mu dersiniz?
İnşallah.
İnşallah.
Hırsız girdiğine dair hiçbir belirti yok. Eğer içindekileri bilirsek bulunan çalıntı mallarla karşılaştırıp size de bilgi veririz.
Ay tabii Necati, senin tahta sandığı hırsız ne yapsın? İçindekiler önemli hayatım.
Tamam, söyleyeceğim. Mutfağa kadar geçelim mi?
Aa, Necati deli etme adamı, söyle şu sandığın içinde ne var?
Canım memur beylere söyleyeceğim. Ne bağırıyorsun? Buyurun.
İnanmıyorum.
Biz gerekli araştırmaları yapıp sizi bilgilendireceğiz Necati Bey. Siz de bu arada aklınıza herhangi bir şüpheli ya da bir durum gelirse lütfen bize bildirin.
Tabii hay hay. Teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim. Elinize sağlık.
İyi akşamlar.
Aklınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Adamlar doğru söylüyor. Sandığı evden biri almış olabilir.
Ay yok canım, kim ne yapacak senin tahta sandığını Necati? Oh.
Lütfü nerede?
İçeride yatıyor babacığım.
Allah Allah. Polisler buradayken de hiç gözükmedi.
Yok biz bütün gece birlikteydik babacığım. Yani o götürmüş olamaz.
Yani Yecüc Mecüc taifesi gelip götürmedi ya sandığı. Biri aldı elbet.
Necati, hala sandığı mı düşünüyorsun?
Yok canım, dalmışım öyle.
Necati, sen beni sevmiyorsun.
Sevmez olur muyum canım? Seviyorum.
Polislere bile söyledin sandığın içinde ne olduğunu, bana söylemiyorsun.
Ama onlar polis, onlar devlet.
Ben de karınım.
Evet de yani şimdi ne oluyor? Evlenince insanın kendine özel hiçbir yanı kalmıyor mu yani? İnsan eşinden bir şey de saklayamaz mı canım?
Hayır efendim, saklayamaz. Yani eğer ben senden böyle bir sır saklasaydım sen ne yapardın bir düşün.
Saygı duyardım.
Duymazdın. Sen olsan o sandığı kırardın.
Kırardım.
Lütfücüğüm, bugün pazara gideceğim ben. İstediğin bir şey var mı?
Ne pazarı ya? Ben artık manavım. Manavın karısı pazara gider miymiş?
Aa, bak doğru söylüyorsun. Ben alışamadım hala ya.
Sen ne istiyorsun söyle.
Hı, dur yazmıştım ben akşamda. Hı, ah, bunları istiyorum.
Of. Bu ne ya? Bu çok uzunmuş ya. Sen bir ara kendin gelir alırsın. Al.
Şiştim yani.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Afiyet olsun. Rahatsız olma çünkü. Sağ ol. Lütfü. Yeter artık bak. Çıkar şu sandığı. Şakanın da bir dozu var canım.
Ya baba, 40 kere söyledim ya. O sandıkla benim bir alakam yok.
Ama bak polis hırsızın peşinde. Seni yakalarlarsa almam ellerinden ha.
Ya yine kabak benim başıma patladı ya.
Dur bakayım, gitme bir yere gitme. Bu gömlek dün senin üzerinde miydi?
Üstümdeydi, ne oldu?
Yok bir şey.
Ya baba ne yapıyorsun ya?
Bir şeye bakıyorum ya.
Ne oldu babacığım?
Düğmeye baktım da.
Niye?
Bu düğme hırsızın düğmesi.
Öyle mi?
Tamam tamam geç sen.
Gidebilirim yani.
Şimdilik.
Ne oldu? Niye açılmıyor bu?
Biraz eski tip bir kilidiymiş de uğraştırıyor yani. Atarız ama.
Feridem.
Necati.
Çok güzel bir kumaştır bu.
He?
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım? Çalışıyoruz işte.
Eşiniz bayılacak.
Telefonunuzu kullanabilir miyim? Benimki arızalı da.
Tabii hayatım, ne demek? Aa, vereyim.
Ben de size diğer kumaş çeşitlerini göstereyim şurada.
Oh.
Al hayatım.
Bunlar. <laughs> Bunlar.
Alo. Memur Bey affedersiniz rahatsız ediyorum. Ben Necati Şenocak. Evet benim evimden bir sandık çalındıydı da onun için rahatsız ettim. Tabii tabii geldiler. Ya, parmak izleri falan alındı. Raporlar tutuldu. Evet. Ha daha bir ses seda yok. Gelince siz bana haber vereceksiniz öyle mi? Ha lütfen. Ama bir şey daha rica ediyorum. Yani bulduğunuzda kilidi açılmamışsa ne olur açmayın. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Niye açmayın dedin abi?
Kim ya?
Müşteri. Ay yeni taşınmışlar da tadilat işleri falan varmış. Eşi git bana kumaş al demiş, ona bakıyor.
Hadi gel sana motosikleti göstereyim.
Aa göster.
Kampanyaya motosiklet koyduk.
Hadi.
Ha bu sandık bu abinin değil mi?
Ay kiminse kimin. Hadi sen devam et hadi hadi.
Ediyorum tamam.
Bak.
Aa.
Nasıl motor Papatyam?
Ay motor çok güzel de bu biraz pahalı değil mi Necati?
Yok be yavrum bu eski bir kampanyadan kalma. İki taneydi bunlar. Birini buraya koyduk parlattık böyle. Bak müşteri geldi. Oğlum bak müşteriye.
Derhal buyurun. Buyurun.
İnsanlar gelmeye başladılar bile bak.
Vallahi.
Hah. Buyurun beyim, buyurun. 10 liralık alışveriş edene bir motosiklet. Gel bir çay içelim.
Ne oldu Mustafa Usta? Biraz uzun sürmedi mi?
Normalde sürmez de ha bu biraz inatçı.
Sahibi gibi. Bak bu örneği diyorum ben.
Aa şimdi anladım. Bak iki ters.
Şuradaki zincir mi?
Yok yok, üç tane böyle atlayarak gelmiş.
Açtın mı Mustafa Usta?
Yok. Ben bu kilidi açamıyorum. Kusura bakmayın. Siz başka çilingir çağırın da.
Ay inanmıyorum. Ne zor kilitmiş bu.
Rüzgar gibi esti geçti yıllar. Ömür.